Arkadaşlar Sayın Müdürüm İbrahim abim gelmiş. İş insanı çok değerli Nevzat Danacı abim gelmiş. Yemin ettim kendilerine bir ciğer yapacağım. Yerken hissetmeyecekler. Pamuk gibi, lokum gibi dağılacak ağızlarında. Bakın. Mehmet Usta zom. Zom demek aşk demek arkadaşlar. Önce Sayın Müdürüme, İbrahim Müdürüme dört şiş. Daha yakın abi. Dört şiş. Yemin ediyorum suyu içinde. Müdürüm bunun hakkını vereceksin bugün. Şerefime pamuk gibi. Hah. Dinime imanıma lokum. Sevgi baharatı, aşk baharatı. Hah. Sayın Müdürüm buyurun. Dinime imanıma lokum Sayın Müdürümü çek.
Allah razı olsun. Allah seni eksik etmesin.
Gel Nevzat abi, seni çekmiyorum.
Şimdi gel abi, şimdi gel.
Allah seni eksik etmesin.
Nevzat Baba'ya kendisine söz verdim. Pamuk gibi inecek, pamuk gibi. Nevzat müdürüme, abime, iş insanıma söz verdiğim lokum gibi. Çiğnemede sıkıntı yaşamayacak. Yemin ediyorum zevk alıyorum. İşi yaparken zevk alıyorum. İşimi yaparken zevk alıyorum. Afiyet olsun.